Her hesabıma ödül açıyorum. Bu hesabım çok güzel bir efsane Star Drop'tan kostüm geldi. Fena değil yani arkadaşlar. Fena değil. Hayır. Bir şey yapmayacağım. Acaba diğer hesaplarıma ne çıkacak?
I've got a short fuse.
Bu da efsanevi. Sanırım her hesabım efsane Star Drop geliyor. Aşırı saçma. Serseri kelime bir şey çıkmadı. Keşke bir hiper çıkmasaydı daha güzel olurdu.
one hundred percent certified pirate.
Ha? Burada efsanevi. Sanırım efsanenin şokundayım. Bundan kostüm geldi. Pek de yani. Pek de güzel değil. Şimdi geldik benim en sevdiğim hesabıma. Promaster! İş başında. Gördüğünüz gibi.
This is so lame.
on bir zamanımız var. Ve çok güzel bir kostüm daha karşınızdayız.
Time to show the kids how it's done.
Evet arkadaşlar. Berat Kerebo'ya gidelim. Burada bir şey çıkacak peki. Hiç bakmıyorum. Ay iyi gözlerimi kapatıyorum. Oo, yine kostüm. Galiba bu kostüm aşkı. Başka şey başka bir şey çıkıyor. Çok sıkıldım. Kaldı mı? Hesapta çok kaldı mı acaba? Ha, burada kalmış. Bu, bu da efsane Star Drop açıyorum. Bakmıyorum. Ya da yıldız büyü aşkı. Pek de bir şey çıkmadığını biliyorum. Pek de bir şey çıkmadı. Acaba diğerlerine ne çıktı? Abi en üst takımı çıkmış ama. Ha, yeni karakter mi açtın? Yok. Abi güzel bakalım yeni karakter mi açmış? Lan evet, oha. Ne öyle yeni karakter açtın sen?
Evet arkadaşlar. Pek de bir şey çık çıkmadı. Kostüm çıktı veya yıldız gücü veya arkadaşlar hiper şarj falan çıktı. Pek bir şey çıkmadı arkadaşlar. Gerçekten pek bir şey çıkmadı. İnşallah sonraki hediyede güzel bir şey çıkar. İnşallah sonraki hediyeden güzel bir şey çıkar. Dua. İlk kere efsane sözü neyse daha bir acaba bu hesabımda var mı? O Spike doksan T L düşmüş. Ama almayacağım. Evet arkadaşlar, bu hesap yokmuş ya.